Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir kapışmayla sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün iğneli araba balon patlatma kapışması yapacağız. Şu an Melih'in elinde de görüyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir düzeneğimiz var.
Arabalarımız var. Hatta arabaların önlerinde üçer tane iğne var.
Evet.
Arkalarında da balon var.
Balon var.
Ve amacımız karşı tarafın, rakibimizin arabasının balonunu patlatmak.
Evet.
Çok aslında kolay bir yarışma ama bakalım kim kazanacak. Fırat'la ben başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Sonra siz yarışacaksınız. Sizin kazanınızla bizim kazanmamız yarışacak. Bir turnuva usulü olacak.
Aynen.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Bu arada siyah araba benim. Kırmızı araba Fırat senin. Başlayalım mı?
Başlayalım. Hazır. 1 1 2 3.
Bir, pardon başlamışım pardon. Bir dakika. 2, 3.
Fırat kovalıyordu.
Aman değiyor az daha.
Ödüm koptu.
<laughs>
Melih kazandı ama ödüm koptu.
Gel bakalım şampiyon. Şampiyon gel.
Tebrikler.
Teşekkür ederim abicim.
Tebrikler.
Şampiyon.
Tebrikler.
Evet. Bu el ben kazandım.
Evet.
Bakalım turnuvaya devam edelim. Serdar ve Alper'den kim kazanacak?
Evet, şimdi sıra Serdar ve bende. Hazır mısın Serdar? Bu arada kırmızı araba benim, siyah araba Serdar'ın.
Hazırım.
Hazırsak 3, 2, 1, başla. Serdar kaçma Serdar.
Bizde kaçma yok Alper.
Bizde geri vites yok diyorsun ha?
Yok.
O zaman ah be.
Benim arabaya bir şeyler oldu.
<laughs> Evet. Serdar, tebrik ediyorum seni, kazandın. Çok da korktum. O zaman şimdi finalistler Serdar ve Melih.
<laughs> Tebrik ederim. Çok iyi yarıştın ama tabii benim karşımda biraz zor.
Evet.
İyi olan kazansın Serdar.
Kesinlikle iyi olan kazansın.
Kırmızı bende, siyah sende.
Siyah bende.
3, 2, 1.
Nereye gittim lan? Bir dakika. Geri gelmem lazım.
Gel gel, ben centilmenim abi, bekliyorum ben seni, dert değil. Hadi! Hadi! <laughs> Hadi! Ah be! Vurdum patlamadı ha. Ah be! Abi benim daha fazla sayım var şu an, kusura bakma ama.
Sayı mı? Sayı yok başkan. Ki benim birkaç tane net pozisyonum var.
Abi vurdum ama ya.
Var!
O kaç oldu be Serdar be?
Vallahi vuruyorum abi ben.
Ha, dünyanın en zevkli yarışmasıymış bu ya. Pilim bitti benim. Bir dakika, bir dakika. Dur, dur. Pilim bitti. Bir şey oldu.
Ya abi ya. Gel geri gel gel. Gel.
<laughs> Çok çetin bir mücadele oldu. <laughs> Çok iyiydin. Çok iyiydin.
Seni tebrik ederim ya.
Müthiş. Kardeşim tebrik ederim.
Tebrikler Serdar.
Eyvallah.
Tebrik ederim.
Abi iyi yarıştık da.
Çok iyiydin. Sen de çok iyiydin.
Bu arada harbiden ikinizi de tebrik ederim.
Aynen.
Mükemmel bir yarıştı.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
İkiniz de çok iyiydiniz harbiden.
Köşeden keyifle izledim kardeşim.
Teşekkür ederim.
Müthiştiniz.
Eyvallah.
Sağ ol. Arkadaşlar bir kapışmamızın daha sonuna geldik. Burada herkese ama özellikle Serdar'a ve arabasına
Eyvallah. Sağ ol.
Aynen öyle.
çok oha veriyoruz.
Siz çok iyiydiniz.
Tebrik ederiz. Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz. Fırat'la birlikte siyah dondurma yaptık.
Müthişti. Görsel anlamda da lezzeti de fena değildi.
Bir şov.
Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.